Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi adıma bir karar verdim. Yani bir hedef koydum. Biliyorsunuz paylaşımlarımdan, durumlarımdan görmüşsünüzdür. Ben network marketing işine başladım arkadaşlar. Çoğunuz buna inanmıyorsunuz. Bazılarınız saadet zinciri diyor. Bazılarınız çiftlik bank gibi falan çıkar diyorsunuz. Bunun böyle bir şey olmadığını zaten kendim inanıyorum. Bunu da size zaten inşallah kanıtlı bir şekilde göstereceğim size. Bugünün tarihi 10 Mart 2021 tarihi arkadaşlar. Bundan tam bir yıl sonra, yani 10 Mart 2022 tarihinden sonraki ilk ayki gelirim arkadaşlar en az 10.000 TL yapmak. Bunu bazılarınız basit görebilir, bazılarınız önemsemeyebilir, bazılarınız zor diyebilir. Bu benim kararım arkadaşlar. Bu hedefi ben koydum. İnşallah başaracağım. Bunu hepinize göstereceğim. Böyle bir şeyin olmadığını, bir sahtekarlığın falan olmadığını hepinize kanıtlayacağım bunu. O süreye kadar zaten yani ben şu an zaten bir aydır başlıyorum. Yani dolarlar kazanmaya başladım. Biliyorsunuz kazancımız dolarlar bazından. Ben şimdiye kadar zaten dolar kazanmaya başladım. Yani bir yıl sonraya kadar aylık gelirim 2000, 3000, 5000 yani alacağım aylar olacak arkadaşlar. Ama benim hedefim arkadaşlar bir yıl sonra, yani 10 Mart 2022 tarihinden sonraki ilk ayki gelirim arkadaşlar. Aynı bu şekilde video çekeceğim inşallah. Size göstereceğim. En az 10.000 TL almayı hedefliyorum. Bazılarınız bana inanıyor ama ön yargıları olduğu için.